Belediye Meclisi Kasım ayı ilk bileşiminde Sancaklı Kavşağı ismi meclisi biraz karıştırdı. Muhalefet üyelerinin Olimpiyat Kavşağı isminin değiştirilerek Sancaklı Kavşağı yapılmasına tepkisi gündeme gelirken AK Parti Meclis Üyesi Ergin Çelikağ'ın çıkışı ise meclisin bu değişiklikten haberi olmamasıyla ilgiliydi.
Belediye meclisi yok sayılarak bu isim gündeme nasıl konuldu? Biz o zaman belediye meclisinin varlığının ne anlamı var? Buradaki bu tartışmaların o belediye meclis gündemine geldikten sonra yapılması gerekiyor. Ya ortada belediye meclisine gelen bir şey yok. Biz burada bir şeyler konuşuyoruz. Söylenenlerin buranın olimpiyat kavşağı isminin Düzce'nin bir hafızası olduğu, mekansal hafızaların kaldırılması anlamında geldiği vesaire vesaire bunlara katılıyorum. Bunları ben ikinci plana atıyorum. Esas önemli olan belediye meclisinin fonksiyonu ne burada? Bu konu niye belediye meclisine gelmeden gündeme konuluyor, oraya isimler asılıyor, levhalar asılıyor, isim veriliyor. O zaman biz ne iş yapıyoruz burada? Bu belediye meclisine gelecekti, tartışılacaktı, kabul edilir edilmez ayrı konu. Biz bunu dışarıdan öğreniyoruz. Ya oraya sancı falan isim verilmiş, haberin var mı? Yok.
Mesut Sancaklı ise Çelikağ'ın haklı olduğunu söyleyerek Ergin abi haklıdır, doğru söylüyor. Meclise gelmesi gerekiyordu. Orada bir yol inşaatı var. İnşaatı yürütenler biraz hızlı davranmış dedi.
Şey olarak söylüyorum, fikir olarak söylüyorum.
Kaldırma yönünde bir hareket yapma şansımız yok.
Meclis reddederse ne olacak bu teklifi?
Kalkar Ergin abi bir şey
Tamam, teşekkür ederim.
Ne olacak?
sorun değil.
Oraya isimler asılıyor bilmem ne.
Değerli arkadaşlar.
Böyle bir gayri ciddilik olur mu?